İlk dokunuş Pazarspor'dan. İki takıma da başarılar diliyoruz. Enes. Enes kaleye baktı. Plase dışarı. Enes Alpan alkış alıyor. Şimdi hareketlendi Ahmet. Ahmet. Ahmet kurtarırsa tehlike. Sağda boşluk var. Ahmet kendi gitti. Ahmet baktı. Ahmet topu çıkarttı. Kaan aldı. Kaan dışarı. Kaan Ahmet ikilisi ama kaçan pozisyon. Çabuk oynadı. Kaan, Vedat. Kaan içeriye. Bayrak kalktı. Offside. Offside. İşte burada Vedat bırakıyor. Kaan içeriye gönderiyor. Kaleciden seken top ağlarda ama pozisyona bayrak kalkıyor. Berk Balaban arkadaşlarını uyarıyor. Kritik bir zaman dilimi. Dakika yirmi beş. Kaleye doğru yanalar. Bora, Kaan. Kaan aktı. Kaan çok güzel gördü. Ceza sahası. Ahmet gitti. Vurdu, yanağları buldu. Ahmet Karademir. Çok klas bir ara pası. Orta, ön direk, kafa dışarıya. Çok iyi bir fırsat. Savunmadan koptu geldi. Furkan geldi. Furkan Uludaş vurdu. Top dışarıya gitti. Kafayı Halil vurdu. İndirilen top. Bir kontra atak şansı Ahmet'in koşu yoluna. Ahmet girdi. Ahmet ceza sahasında kaleci kafasıyla çıkarttı. Baran çok kritik bir hamle yaptı. Kaleciden akıl dolu bir müdahale. Kaan hareketli. Kaan orta içeriye, son anda müdahale. O atak devam ediyor. O gediği bulabilmiş değil daha ev sahibi. Uzaktan kaleye sert şut kaleci. Baran Demir. Vuruş yapan Vedat Bora. Taç atışı kullanıldı. Ceza sahası içi. Bora ortaya çevirdi. Şut şansı kaleye dışarı. Kaan. Ahmet hareketlendi. Şimdi topla buluşan Bora sakladı. Atağa destek var. Bora bıraktı. İçeride iki oyuncu. Üç oldu, dört oldu. Kaleye sert şut ve dışarı. Müthiş bir şut daha. Isparta'da sağ ve sol çizgi hatları destek bekliyor kaleye. Kaleci çıkarttı. Yine yokladı Halil. Baran eritti o füzeyi elleriyle. Yine orta. Ceza sahası. Gol pozisyonu dışarı. Korner. İnanılmaz şeyler oluyor. Aytuğ kaçırdı. Efecan verdi pasını. Ahmet dışarı.
Abdülkerim uzun gönderdi. Sekerse tehlike, sekti. Ceza sahası aldı, çekti, baktı. Şut pozisyonu, gol mü? Hayır, dışarı. Savunma topu uzaklaştırıyor. Muhlis. Az önce oyuna giren Zihni Temelci. Tek top oynadı. Sekerse tehlike, sekti. Kaan aldı. Kaan girdi. Kaan döndü. Kaan baktı. Kaan ortaladı. Gol pozisyonu, kaleci. İnanılmaz çıkarttı. Atak devam edecek. Uzaktan vuruş. Baran Demir. Burada yine Muhlis. Çok güzel sıyrıldı Muhlis. Muhlis orta şans aradı. Efecan. Efecan sağ gösterdi, sol vurdu. Orta içeriye. Gol pozisyonu. Yine uzaklaştırıldı top kaleye. Sert şut dışarı. Kaan vurdu. Kaan Öztürk. İşaret geldi. Kaan orta, uzak taraf sekti. Gol! Gol, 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 gol. Muhlis attı. Muhlis'in golü. Önce ağlara bir öpücük, sonra kameralara. Ben sustum, siz stadı dinleyin. Büyük sevinç. İşte gol. Muhlis istemi oyuna sonradan girmişti. Arka direk. Offside yok. Kendini unutturuyor. doksan artı dörtte geliyor gol. Pazarspor için talihsiz an. Metin orta, ceza sahası, dokunuş dışarı. Pazar gole çok yaklaştı. İndiği yer Muhlis bıraktı Efecan ve maç bitti. Maç bitti. Muhammed sakatlık yaşıyor. Maç bitiyor. Ekoloji Isparta otuz iki Spor turluyor.